Bu aralar çok yorgunum, hep isyankar, hep mutsuzum. Alnımdaki kara yazı ecel gibi silinmiyor. İçimdeki kurşun değil, aşk yarası kapanmıyor. Söyleyin bir daha anmasın benim adımı. Söyleyin daha unutmadım yalanlarını. Söyleyin mahşere sakladım günahlarını. Söyleyin bilsin. Söyleyin bilsin. Söyleyin bir daha anmasın benim adımı. Söyleyin daha unutmadım yalanlarını. Söyleyin mahşere sakladım günahlarını. Söyleyin bilsin. Söyleyin bilsin.
Hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkürler.
Aslında avantajlı bir şarkı. Yani bu şarkıyla sesini gösterebilirsin. Gerçekten güzel. Hem de duygusu da çok yüksek bir şarkı.
Ama çok zor. Zor bir şarkı.
Çok zor, tabii zor. Tabii çok da zor aynı zamanda. Ee, sende de ufak tefek e, aksaklıklar oldu. Belki duymuşsundur kendinden. O yüzden dönemedim.
Şey oldu ya, e, orkestra önde gitti. E, yarışmacımız geriden geldi.
Çek ya da...
Bir şey oldu. Yani orada e, ne, ne der, senkron anlamında bir problem olduğunu düşünüyorum. Bu da kulak açısından hani yani bizim bir şeyi bağdaştırmamız zorlaştı. Yani benim daha doğrusu.
Evet.
Sözlerle müziği o zaman da yakaladı yakalayacak derken dinleyemedim gibi bir şey oldu açıkçası.
Ee, ama e, zor bir şarkıydı. Yine altından iyi kalktı.
Bence tamamen şarkının biraz iddialı olmasıyla alakalı oldu bu.
Zor bir şarkı, evet.
Çünkü hani biraz daha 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 kolay, daha düz bir şarkı olsaydı belki hani kaldırabilirdiniz. Ee, Murat'ın söylediği gibi de bayağı böyle bir kendiniz de dinleyince zaten hissedeceksiniz onu. Ee, bu şarkılarda biraz sıkıntı olabiliyor.
İsminiz neydi?
İsmim Sevde Başaran.
Sevdeciğim, bu sefer olmadı. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ olun.